Boyatarsız, ananıza tez çatarsız. Ay benim ay benim ay benim ay benim Benim gerçek cücelerim.
Cücelerim, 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 cücelerim.
Cik cik cücelerim, cik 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 cücelerim. Benim gerçek cücelerim, tüyü ipek cücelerim. Verərəm, su verərəm, dan verərəm. Ay benim ay benim ay benim ay benim Benim gerçek cücelerim.
Cücelerim, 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 cücelerim.
Cik cik cücelerim, cik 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 cücelerim. Benim gerçek cücelerim, tüyü ipek cücelerim. Cik cik cücelerim. Süpüre toz ede, hem ana gider naz ede. El ayağı kir içinde, onu yıkamam diye naz ede. Mobilyalar duvarda yağlı boyalar, İki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı uşak hizmetçiler. Ne yat, ne güzel şey, oh ne rahat, yoktur eşit lüküs hayat. Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halin yaman. Nikel kubik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar.
İsmim Kübra Mutlu. Ee, Yozgat Fatma Temel Turhan Bilim ve Sanat Merkezi müzik öğretmeniyim. Ee, biz Yozgat Polifonik Çok Sesli Çocuk Korosu'nu üç öğretmenin hayaliyle bir araya getirdik. Bu oluşumu kurarken e, Yozgat ilinde eğitim gören sekiz yaşından on dört yaşına kadar yetenekli bütün çocuklarımızı baz alarak bir koro oluşturmak istedik. Yozgat Polifonik Çok Sesli Çocuk Korosu'nu kurarken biz e, hedeflediğimiz bazı amaçlarımız vardı. Bunlardan biri çocukların e, koro içerisinde müziğin birleştirici gücünü kullanarak e, bir disiplin içerisinde, özgüven içerisinde birlikte üretim yapmaları, müziği icra etmeleri, e, koronun e, bize kattığı, kendilerine kattığı ve koro içerisinde kendilerini keşfetmelerini sağlayabilmelerini hedefledik biz.
Bu yönde e, üç öğretmen elimizden geldiğince, özellikle belirtmek istiyorum ki gönüllü olarak, çünkü ilimiz genelinde daha önce hiç kurulmamış Yozgat e, Polifonik Çok Sesli Korosu. Biz bu yola çıkarken bu yolda çok güzel şeyler hedefledik. Çocuklar birbirlerini keşfetsinler, birbirleriyle iletişim halinde olsunlar, özgüven kazansınlar, sahne deneyimi kazansınlar. E, hedeflerimize ulaşma yolunda çok e, güzel ve adım e, güzel adımlarla, sağlam adımlarla ilerliyoruz. E, geçen yıl ilk konserimizi verdik. yirmi üç Nisan Çocuk Çok Sesli Çocuk Korosu. E, güzel bir konser oldu ve Çocuk Bayramı'nda gerçekleştirdik ilk konserimizi. Bizim için çok güzel bir ambiyans ve güzel bir reklam oldu. Şu anda da e, yolumuza, ailemize böyle katlanarak devam ediyoruz. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü için e, söylemek istediğim şöyle bir söz var. Öğrencilerimiz olmasaydı bizim mesleğimizin hiçbir anlamı olmazdı. Onların şu anda mesela biz e, sahne hazırlığı yaptığımızda, konser hazırlığı yaptığımızda e, inanılmaz derecede çok e, emek sarf ederek ve çok yoğun programlar içerisinde çalışıyoruz ve çok yoruluyoruz. Onlar da biz de öyle ama onların sahnedeki yüzündeki o heyecan, e, özgüvenli duruşları, gülümsemeleri bizim bütün yorgunluğumuzu alıyor ve biz o anda şu düşünceye kapılıyoruz. Biz iyi ki öğretmeniz ve iyi ki bu işi yapıyoruz. Yani çünkü onların sergilemiş oldukları performansları, bize olan olumlu dönütleri bizi bu noktada gerçekten çok fazla fazlasıyla tatmin ediyor.
Adım Belgüzar Akgül, Fatma Temel Turhan Bilim ve Sanat Merkezi Müzik Öğretmeniyim ben de. Ateşi Kübra Hocam başlattı ve bu yolda çok keyifli, çok mutlu ve başarılı yürüdüğümüzü düşünüyoruz. Gerçekten meslek doyumu noktasında konsere çıktığımız o an, o dizlerimizin titremesi, o heyecan yaşamaya değer, tadı hiçbir şeyle, hiçbir alternatifle alınmayan şey. Çünkü inci gibi dizildiler karşımıza. Biz eğitim aldığımız alanla onlara ne gerekiyorsa destek verdik ve inanılmaz güzel bir atmosfer oluşturduğumuzu düşünüyorum. Keyifle haz aldık. Konser sonrasında o lezzeti, o öğretmenliğin hazzını yaşadık hep birlikte.
Ben Okan Bozkurt, Fatma Temel Turhan Ortaokulu'nda müzik öğretmeni olarak çalışıyorum. Burada da koromuza piyano eşliklerini yazıyorum, onları düzenliyorum. Saatlerce vakit harcıyoruz burada, güzel bir iş çıkarmaya çalışıyoruz. Her eserde ayrı ayrı emeklerimiz var. Ben onlarla birlikte çok güzel keyif alıyorum burada. Çok seviyorum onları. Onların arasında ben de bir çocuğum aslında. Genelde gülüyoruz, eğleniyoruz onlarla. Hocalarım da çok, hocalarımdan çok şey öğrendim burada. Güzel bir proje yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde.
Ben Yağmur Selin Uyar, koroda yer alıyorum. Burada gönüllü öğretmenlerimiz ve arkadaşlarımız olmasaydı biz buralara asla gelemezdik. Hepimiz böyle evde kendimizce şarkılar söylerdik ama burada hep böyle konser deneyimini, sahne deneyimini yaşamak hepimizin ayrı bir duygu. Başladığımızda öğretmenlerimin de dediği gibi otuz kişiydik, şu an elli kişiyiz. Hepimizin burada olması büyük bir başarı bizim için. Ee, nasıl diyeyim? Çok güzel bir duygu bu. Buradaki arkadaşlarımın hepsi benim kardeşlerim, ablalarım gibi, hocalarım desen, ablalarım, abilerim, anne babam, her şeyimiz yani. Burası bizim bir can bağımız. Soğuktur, sıcaktır, hiçbir şey demeden biz e, gün be gün hiçbir aksaklık olmadan burada devam ediyoruz. Yani hocalarım ve biz burada çok mutluyuz. Çok güzel bir aile gibiyiz.
Benim ismim Tərənə. Ben Azerbaycan'dan geldim. Ben Şərafət Nisan anneannesiyim. Biraz heyecanlıyım. Çok mutlu. Ondan önce ben kendim mutluyum. Yani böyle öğretmenler benim torunumla çalışır. Bu kadar yani çok iyi.
Az önce sizin yörenizden de türkü söylendi. Neler hissettiniz mesela?
Evet, <laughs> çocukluğumu yadıma saldım. Ee, Şərafət Nisa evde de meşgul olur. Yani okuyan zaman onur duyuyorum. Yani burada da öğretmenlerin zəhməti böyük. Çok teşekkürler ederim her birinize.
Ee, Sevim Taşdemir ben. Kızım e, Beren sekiz yaşında ve bu koroya bu sene dahil oldu. Ee, Yani bu e, çok ilimiz için çok güzel bir proje gerçekten. Öğretmenlerimiz bunu gönüllülük esaslı yapıyorlar. Bu daha da e, çok daha da kıymetli. Hiçbir karşılığı yok onlar için ama bizim için paha biçilmez bir değer gerçekten. Kızım koroda olduğu için çok mutluyum. Kendisi de çok mutlu. Yani çok e, hocalarıma da teşekkür ediyorum bu projeyi yaptıkları için.
Mehmet Nurdoğdu. Ee, oğlum Çınar bu yıl koroya dahil oldu. Ee, ben de her ebeveyn gibi, baba gibi e, çocuklarımın bir yetenekle ilgilenmesini, bir yeteneğe sahip olmasını isterdim. Bu koroya seçildiği için çok mutluyum. Ayrıca burada yapılan çalışmayı görünce gerçekten duygulanmamak elde değil. Kıymetli öğretmenlerimizin emekleri büyük. İnşallah güzel bir konserle e, bunu taçlandıracağız. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun.